Evet, son gecemiz bu artık. Cuma gecesi. Hafta sona yaklaşırken senin korkuların da yaklaşıyor. Night Blights'lar geliyor. Onlar senin için geliyorlar. Ha pardon, senin sonun da yaklaşıyor diyormuş. Korkarım senin sonun da yaklaşıyor diyormuş. Ben benim korkularımın sona ereceğine inanmıştım oysa ki. Ee, gece geçerken onların e, açlıkları büyüyor. Seni yakaladıklarında ne yapacaklar? Kim bilir? Uh, just so we're clear. Ee, sadece şu konuda şu konuya açıklık getirelim ki e, işler daha kötü olmak üzere. Kaderin artık e, bir şey oldu ve geri döndürülemez. Senin defterin diyor dürüldü diyor yani. Son bir gece. Ee, en iyisi hoşça kal de. Ee, şafak vakti için e, sen e, şafak vaktine kadar öleceksin diyor diye düşündüm. Öyle yorumladım. Ah, şimdi de çatı katımız açılmış. Muhteşem. Burada e, oyuncaklara bakmak isteyebilirsin diyor. Oyuncak arayabilirsin. Ne? Ha, bir de dolabı kapatacakmışız orada. Harika. Oo, dolaba bak. Yum yum yum. Yummy yummy yummy. Must be funny. In a Kirby's world. Aha, hey. Abi bana bunu yapmayın ya. Etik olmasın ya. Hiç etik değil. Not the etik. Herkes biliyor ki burası en lanet bölgedir. Korku filmlerinin vazgeçilmezi. Bu sefer çabuk... Orada Kirby mi vardı, oyuncak mı vardı? Abi ne yapıyorsunuz ya? İyi. Oyuncak varmış. At. Whee! Abi alsana şunu. Allah Allah.
Oha, çok hızlı. Çok çok hızlı yandık. Çok çok hızlı yandık. Yavaş gel. Aa. Aa, ayıptır ayıp. Of. Bir dakika. Ee, orayı kapattık. Şeyden ses gelmiş mi? Ay çizme bak. Hangi ara çizdim? Tuvalet. Bu mu? Bu. Bu mudur? Açken kör bir oyuncak doyurur. Açken dolaplarını bana ne? Şu tavan arasına bakmak isterdim ama bir türlü vaktim olmadı. Aa. Aa, ne güzel bir yer. Ben buraya gezmek istedim şu an ama. Aa, çığlık tablosu. Çok güzel. Harika bir sürü oyuncak var. Bunları alacak vaktim. Batman zannettim. Şimdi Batman gibi çizmemiş mi? Çok iyi ya. Dur bir ekran görüntüsü alalım oradan. Al, öleceğiz ama olsun. Ekran görüntüsünü almadan ölmeyelim. Yanlış bir şey yaptım. Ölüyoruz yani bu arada. Bir dakika, ben nereden gelmiştim? Dolap şurası. Aşağıdaki çıkıyor bu arada. Oh shittles. No. Yavaş biraz. Abi bu bana bakıyor. Ah! Gerginim dostlarım, gerginim. Yukarıdaki oyuncakları görünce oradan çıkamadım bir türlü. Çok güzel. Muhtemelen öleceğim ama her neyse. Burası açılmış. Oh, aşağısı açılıyor. Harika. Adamlar çok güzel çizim yapıyor yalnız. Şimdi haklarını vermek lazım. Oh shit. Burası sönmüş. Ocağım söndü. Burası açıldı. Ben çıkana kadar... Aç! Evet, tamamen açıldı. Öldüm arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu saatten sonra kurtulamam. Saat daha erken zaten. iki buçuğa anca geliyormuş. O yüzden. Ben burada durup ölmeyi beklesem. Ben artık devam etmek istemiyorum. Ben burada ölmeyi beklemek istiyorum. Abi sen çok hızlı geldin. Abi hoşça kal abi. Hepsi aynı anda geliyor.
Abi ben köşede biraz bekleyeyim şurada. Ben hiç ben hiç istemiyorum böyle bir şey. Anam şuna bak. Çok güzel bir oyuncak. Hayır. Yanına gidelim mi? Ya bir şey olmadı. Hey, kardeşim öldü. Ama neyse çok ses yapıyordu zaten. Yeni bir gece daha, daha beraberiz. Konuşmayı öğrenebilirsem tabii. Uf, o neymiş? Ha. Bu şey değil mi ya? Ee, Zuckerberg. Zucker, Zuckerberg. <laughs> Yerli bu. Berk bunun adı. Zucker. Şuradan oyuncak getireyim de. Abo. Burada Batman resmi çekeceğiz diye. Ana çok güzel oyuncaklar var ya. Keşke zaman durdurabilsek de. Biraz bunları inceleyebilsek mesela. Tamam ya. Geliyorlar. Havalandırma. Havalandım, havalandım. Gerginlikten ayaklarım üşüdü şu an. Biri feed mi diyor bu arada. Ben bu geceyi atlatamam. Öbürünü zaten kaç saatte, kaç denemede atlatmışım. Bunu hayatta atlatamam. Bu daha çok deneme sürecek yani. Öyle söyleyeyim. Biri feed mi diyor ama. Sen diyor olsan da hiç yukarı çıkmasam. Sen demiyorsun. Öldü. Öldüler arkadaşlar. Ailem. Gitme. Gelme. Al. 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 Hayır al. İlk kez yatağın altından çıkıp e, ailesini öldürdüğünü öldürdüğüne şahit olduk. Yalnız bu sahneyi hiç görmemiştim. İzlerken de hiç <laughs> görmedim. Güzel yani, yeni şeyler, her zamanki gibi yeni ölümler keşfediyoruz. Bu kanal bunun için var zaten. Yeni ölümler keşfedelim diye, öyle değil mi?
Aşağıya ineyim ben hemen. Biri feed mi diyor. Ay sektör. Sen demiyorsun. Çok güzel. Çok hızlı geliyor ya. Bu kadar hızlı gelmesi normal mi bunun? Sanırım şimdiye kadar parkuru öğrenmiş olmam gerekiyordu. O yüzden mi? Oo. Surat var mıydı onun üstünde? Komple kapalıydı diye hatırlıyorum. Whee. Hungry, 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 e, e, oy, oy, oy. Kim geliyor? Kim, kim geliyor? Kirby. Kirby. Ya bu telefon niye çalıyor? Ben bunu ne yapabilirim? Yardım istesem.
No one is available to take your call. Please leave a message.
Bu telefonun anlamı ne acaba?
Uh, hey, Murky. Uh, I haven't seen you in a while. Uh, I hope everything's going well. Uh, I just wanna let you know, Vala and I were thinking about going camping soon, and it'd be great if you could come along.
Kapanmıyor.
I know it's not really your thing, but, uh, we really need you to come uh, instead of whatever it is that you do. Uh, we go camping all the
Ne diyor bu ya? Adam kamp diyor. Ben burada canımla mücadele ediyorum. Adam kamp diyor ya. Bunlar ne yapıyor?
Uh, see you soon.
Hala konuşuyor.
Bye.
Siyah. Akşama buluşalım akşam. Hay ananas. Uy! Abi ben çıkamıyorum bunların üstüne. Bu böyle bir saç... Vakit harcıyorum onunla uğraşırken. Kim istiyor?
Al. Al. Hı, afiyet olsun. Yummy yummy. Daha çok var ya. Ben yanmışım ha. Yanmışım ben, sönmüşüm ben. Yahu arkadaşlar biraz yavaş. Bu değil mi? Aşağıdaki mi? Oha. Daha şey... Allah! Allah belanı vermesin sana, gözüm koptu. Benim sana verebilecek başka bir oyuncağım yok. Ruhum duymaz. O, o saat abi. Öldü bu. Kaçılın. Mesela hepsi hepsi ölene kadar oyun devam ediyor. <sighs> Hepsi ölene kadar oyun devam etse daha mantıklı olmaz mıydı? Bir tane bir tanesi ölmüş, ne yapalım canım deyip geçerdik bence. Evet bak burası önceden siyahmış, sonra üstüne surat çizmişler. Hungry. Ben bu aslında bu free play mod muydu neydi, onu bir oynayıp şeyi denemem lazım benim. Bu şey yolları öğrenmem lazım. Kısa yolları, çünkü çok vakit harcıyoruz. Zıplayamıyorum sağa sola. Kolay yol olması lazım yani. Neresi açıldı? Yukarısı mı açıldı yoksa? Harika. Vantilatör şeysinden geliyor. Şuradaki itolit ödümü kopardı az önce. Allah. Hop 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 hop. Allah. Pas. Şarap. Burada oyuncak var mıdır? Abi seksek meksek şeysi çizmişsiniz. Oyuncak yok. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yukarıdaki feed mi diyor. Ben burayı gezerken harika oldu bu. Yandık ya. Hungry diyor. Sıç.
Sıç. En yukarıdaki diyor ya. Lanet gelsin, ben ona yetişemeyeceğim. Alem cici. Alem buysa kral cici. Ah ah. Lanet gelsin sana pis herif. Aç köpek. Yukarıdaki şeye bakmadım hiç. Bir de buraya koydular ya şimdi. Ay. Açık mı değil mi anlamıyorum ki ben bunu. Kapısını tıklatırsan. Ay an... Anneni bizim eve gönder. Beni sizin evinize aldır. Gördüm seni gönül çelen. Aşağıda. Sizce başaracak mıyız? Biri feed mi diyor? Sıç. Şimdi en üstteki diyordur. Ben oraya yetişene kadar zaten. Aşağı inince en üstteki sesleniyor. Anladım yani. Hay Allah'ım. Allah seni kahretsin it oğlu itin oğlu. Oyalıyorsun ama hile var. Böyle şey olur mu? Lütfen buradaki olsun ya. Lütfen. Ha, buradaki değil. Yukarı çık. Please. Geliyorum. Al. Al. Hile yapıyorsunuz. Oyuncak vermeye geldim. Üstüme atladın. Bu hiledir yani. Kusura bakma. Üstelik tam da yenmek üzereydim. Belli bir şey. Hiç oyuncak koymamışlar ya. Adamlara bak. Hile işte, bu da hile, gördün. Bak burada bir tane dinozor koymuş. Başka da bir şey yok. Onu da lütfetmiş yani, sağ olsun. Geleceğim mi? Whee!
Hay. Burasını aşırı hızlı açıyor ya adamla, baksana. Bir daha bassa açıldı zaten. Ne de bir şey yani. Bir daha önüme jumpscare koyarsanız gerçekten... Aa! Bir an anlamadım. Allah'ım ya, alamıyorum ki. Vakit harcıyorum almaya çalışırken. Please. Bu olsun. Yok, yine yukarıdaki. Yine yaklaştığım için öleceğim değil mi? Al. Al. Oyuncak yemek nedir ya? Aşağıda buzdolabı var yani. Git adam akıllı bir şey ye. Oyuncak yiyor manyak. Burası da açılmış. Tamam, oyuncak alıp öyle inseydim daha iyi olurdu da neyse, vakit harcamayalım. Şu sönmek üzere, şunu aç. Yani biri feed mi diyor. Ya Rabbi. Yine yukarıdaki değil mi? Ne diyor? We hate you. Senden nefret ediyoruz diyorlar bana. Alttan başarım gibi şey çıktı. <laughs> What the fuck is this? I hate you too. Bitches. Ya ben seni besliyorum. Nasıl benden nefret edebilirsin ya? Nankör. Nankör kedi. Daha saat iki ya. Ben bugün kesin öleceğim. Buralarda bir oyuncak var mıdır? Sıç.
Oyuncak arıyorum. Kirby arıyorum. Yok vallahi oyuncak kalmamış. Hepsini almışız. As sektör. Çıkma. Allah aşkına bas. Aramızda bir gerginlik mi var? Tararatatarım. Seni ben ellerin olsun diye mi sevdim? Şey yaptılar. E, garajın tekerleğini şeyini e, sıç. Şunu bir al. Dursun, sonra lazım olduğunda bulamayacağım çünkü. Şimdi mesela. Tuvaletler. Ben sizin oyunlarınıza gelir miyim ulan? Yeneceğim seni. Dolap kapalı. Hadi ya, başarabilirsin please. You can do this. Yine geliyorlar ya. İnanılmazsınız abi. Böyle bir durun ya. Vallahi geliyorlar ve orayı şey yapamayacağım çünkü çok uzak kaldı. Açıldı mı? Hayır. Please. Please. Oh, kapattım vallahi. Oh, canıma değsin. Tuvalet şerefsizler ya. Allah, tam tam buradaydım. Da ölüyor uykusuzluktan çocuk. Abo, saat daha dört buçuk. Yetişemeyeceğiz bugün yine. Ana, hiçbir şey görmüyorum ki.
Atike çıkmam lazım. Lütfen buradaki olsun. Uyuma çocuğum, uyuma. We can do this, come on. Come on, come on, come on. Haldan düştüm yar. Şu an koşamıyorum artık. Çocukcağız çok yoruldu. Çok yorgunluktan e, bana saldırmalarına izin vermişim, öyle söylüyor. Aa. Bir dakika, hikayenin sonunu okudum. Ne oldu? En sonunda hepimiz ölüyor muymuşuz meğer? Aa, boşuna mı uğraşıyorum lan ben burada?